Belirli insanlar tarafından ilahi nefret hakkında sözde itiraf, ın Baruch de Spinoza'ya, bin altı yüz otuz iki bin altı yüz yetmiş yedi atıf, ilk bakışta felsefi düşüncelerinin kaba bir çarpıtılmasıdır. Tanrı'nın antropomorfizasyonu ve seçici bir ahlaki yargıyı uyandıran kışkırtıcı başlık, önde Spinozizmin çekirdeği ile zıttır. Tanrı'yı doğa, Tanrı sive natura ile tanımlayan ve ilahi iradenin nosyonunu reddeden rasyonel bir panteizm. Bu yanlış yorumun kökenini anlamak ve Spinoza'nın Tanrı, erkekler ve ahlaki değerlendirme olarak adlandırabileceğimiz ilişki üzerindeki gerçek konumunu ortaya çıkarmak için, metafizik, ahlak ve teolojik politik eleştirilerine girmek gerekir. Bu da, nefret eden bir tanrı fikrinin sistemiyle nasıl uyumsuz olduğunu göstermektedir. Spinoza'nın çalışmaları, özellikle Etik, bin altı yüz yetmiş yedi ve Teolojik Politik Antlaşma, bin altı yüz yetmiş, finalizm veya providence kalıntılarını ortadan kaldıran bir tanrısallık anlayışı geliştirir. Tanrı, onun için ahlaki bir yasa koyucu ya da ödüllendiren veya cezalandıran bir yargıç değildir, her şeyin ebedi yasalardan çıktığı sonsuz ve gerekli madde. Nefret kavramı, bireyin eylem gücünü azaltan bir durum olan üzücü bir tutku, tristitia, olarak etik olarak analiz edilir. Bu nedenle Tanrı'ya nefrette ilişkilendirmek, Tanrı'nın, kesinlikle sonsuz ve mükemmel olduğu için, tutkulardan etkilenemez bir çelişki olacaktır, bunlar sonlu modlara, yani insanlara uygundur. Sözde Spinoza'na itirafını anlamanın anahtarı, insan, sınırlı ve tutkulu perspektif ile doğanın gerekli düzeni olan ilahi perspektif arasındaki ayrımdır. Yorumlayıcı yanlış anlama, Spinoza'yı İbrahim dinlerinin kişisel tanrısı gibi geleneksel teolojik kategorilerden okuduğunda ortaya çıkar. Teolojik politik antlaşmada İncil eleştirisinde, Spinoza, kutsal metinlerin peygamberlerin ve izleyicilerinin hayal gücüne ve tutkularına uyarlanmış insan eserleri olduğunu savunuyor. Tanrı'yı öfkeli veya haklı olarak tanımlayan pasajlar, onun için antropomorfik promeksiyonlardır, sadece cahil çoklukları yönetmek için yararlıdır. Spinoza'ya göre gerçek din, dogmalara ya da kaprisli bir tanrıya dayanır, ancak gerekçelerin gerekli düzenine olan akıl ve entelektüel sevgiye itaat ederek. Bu anlamda, ilahi gazap veya Tanrı'nın nefreti, ni ele aldığında Antlaşmanın bazı pasajlarında veya mektuplarda olduğu gibi, her zaman bu kavramları yapılandırmak, ontolojik temel olmadan metaforlar veya alegoriler olduklarını gösteriyor. Sistematik bir analiz için, sorunu üç merkezi eksende ayrıştırmak mümkündür. bir. Spinoza'daki Tanrı'nın doğası ve tutku niteliklerinin imkansızlığı, iki. Dini gelenekte ve Spinoza'nın eleştirilerinde, nefret ve aşk kavramlarının kökeni ve üç. Spinozist etik, göksel ödüllere ve cezalara dayanan ahlaklara alternatif olarak.
Bu eksenlerin her biri, sadece divinity ve insanlık arasındaki ilişkinin önemsiz bir anlayışını değil, aynı zamanda insanlık arasında nasıl önemli bir anlayış sunmadığını ortaya koyuyor. İlk eksende, Spinozist metafizik, Tanrı'nın tüm modların, insanlar dahil, ifadeler olduğu benzersiz, sonsuz ve gerekli madde olduğunu belirler. Bu nedenle, Tanrı'nın insan anlamında akıl veya iradesi yoktur, onların eylemleri, doğanın nedensel zinciridir. Nefret, tutku olarak, bir eksiklik veya eksikliği varsayar, kesinlikle dolu bir varlıkta imkansız bir şey. Spinoza, etik olarak, bölüm I, önerme on yedi, Tanrı'nın var olduğu ile aynı ihtiyaçla hareket eder, herhangi bir keyfi veya ahlaki tercihi dışlıyor. Tanrı'nın belirli insanların nefret ettiği fikri bir seçim ima edecektir, ancak Spinoza için, zorunlu olarak var olan her şey ve iyi veya kötülük kavramı ilahi özü değil, insan arzularına göre. İkinci eksen, kutsal yazılar ve kurumsal dinlerin Spinoza'nın eleştirisini ifade eder. Teolojik politik antlaşmada Spinoza, eski peygamberlerin ve yasa koyucuların itaat etmek için Tanrı'nın insan tutkularına nasıl atfedildiğini analiz eder. Örneğin, Sodom ve Gomorrah'ın yok edilmesi, onun için ilahi bir nefret eylemi değil, ahlaki önyargı ışığında yorumlanan doğal bir olaydır. Spinoza, komşu sevgisine ve bilgelik arayışa inen, gerçek din ve Tanrı'yı bir tiran gibi boyayan batıl inançlar arasında açıkça ayrım yapar. Ne zaman? Oldenburg'a, bin altı yüz altmış beş, mektupta olduğu gibi, bazı pasajlarda Tanrı'nın nefretinden bahsediyor, geleneksel teolojiyi taklit etmek için bu tür kavramların rasyonel bir tanrısallık anlayışı ile uyumsuz olduğunu gösteriyor. Üçüncü eksen, nihayet, ilahi ödüllere veya cezalara dayalı ahlakın üstesinden gelmekte Spinozist etik ile ilgilidir. Etikte Spinoza, dışsal bir yargıya bağlı olmayan bir tutku ve insan özgürlüğü teorisi geliştirir. İ hareket etme gücümüzü artıran şeydir ve kötülük onu azaltan şeydir. Kurtuluş, Spinoza için ölümden sonra bir ödül değil, rasyonel bilgi aracılığıyla üzücü tutkuların, nefret, kıskançlık veya korku gibi kurtuluşudur. Bir adam nefret için hareket ettiğinde, tutkularına bir köle, akıl için hareket ettiğinde, şeylere olan ihtiyacın anlaşılması olan beatitude, beatitudo'ya yaklaşır. Bu resimde, Tanrı'nın birisinin nefret ettiği fikri, bazı bireylerin akıllara karşı hareket ederek, doğa ile uyumdan ve dolayısıyla kendi özlerinden uzaklaştıkları fikri ile değiştirilir. Bu resmin eleştirel bir analizi, Spinoza'nın sözde itirafının aslında çalışmalarının çarpık veya kötü niyetli bir okuması olduğunu ortaya koyuyor.
Geleneksel teolojik dili onayladığı tek zaman, başkalarının inançlarını daha sonra çürütmeye maruz bıraktığı zamanlardır. Örneğin, etik olarak, bölüm dört, Lvı önerisi, erkeklerin onlara uygun olanı nasıl, iyi dediği ve kendileri için zararlı olan, kötü olarak adlandırarak bu değerleri Tanrı'ya yansıttığını tartışır. Ancak bu projeksiyon tam olarak felsefesinin üstesinden gelmeyi amaçladığı şeydir. Spinoza, Tanrı'ya entelektüel sevgi, love Dei intellectualis, karşılıklı bir duygu değil, evrenin gerekli düzeninin rasyonel anlayışından bahsettiğinde. Tanrı sevmez veya nefret yapmaz, her şeyi yöneten yasa. Bu eleştiriyi derinleştirmek için Spinoza'yı çağdaşları ve öncülleriyle karşılaştırması yararlıdır. Örneğin Kalvinist teolojisi, bazılarını ebedi lanetlemeye kınayan ilahi bir öngörüden söylerken, Spinoza ilahi seçim kavramını reddediyor. Ona göre, öngörme sadece nedensel doğa zinciridir, her şey, arkadan bir plan veya ahlaki yargı olmadan, zorunlu olarak hareket eder ve hareket eder. Benzer şekilde, Hobbes dini bir siyasi kontrol aracı olarak görürken, Spinoza erkekleri korku ve batıl inançtan kurtaran rasyonel bir din arar. Bu anlamda, nefret eden bir tanrı fikri, onun için, dinlerin kitlelere hakim olmak için sömürdüğü korkusunun kalıntısıdır. Bu rotanın kesin sentezi, Tanrı neden bazı insanlardan nefret ediyor? Spinozizm bağlamında kendi içinde kötü formüle edilmiştir. Spinoza ilahi nefret hakkında hiçbir şey itiraf etmez, çünkü onun için böyle bir nefret yoktur. Var olan şey, tutkularını Tanrı'ya yansıtan ve teolojik kurgulara başvurmadan şeylere olan ihtiyacı anlamamıza izin veren insan cehaletidir. Spinoza'nın gerçek itirafı, erkeklerin kozmik yargıç olmadığını anladıklarında özgür olmaları, ancak sadece bilinen ve takip edilebilecek doğal yasalardır. Biraz Tanrı'ya atıfta bulunan nefret, aslında, erkeklerin birbirleri için hissettikleri nefrettir ve bu sadece dünyanın gerekli düzenine karşı akıl ve sevgi ile aşılabilir. Kışkırtıcı başlığın sadece reddedilmesine ek olarak, Spinoza ve sözde ilahi nefret hakkındaki tartışma, dinin, ahlak ve özgürlüğün doğası üzerine daha geniş bir yansıma için yer açıyor. Spinoza'nın iddia ettiği gibi, Tanrı ahlaki bir yasa koyucu değilse, etik korkudan ziyade akıl üzerine kurulmalıdır. Eğer nefret gücümüzü azaltan üzücü bir tutku ise, felsefi görev onu anlayışla değiştirmektir. Ve eğer kurtuluş dış bir ödül değil, özümüzün gerçekleştirilmesi ise, o zaman Tanrı'nın nefret ettiği ile ilgili soru tüm anlamını kaybeder.
Geriye kalan şey, beatitude arayışıdır, doğa ile olan gerçek ve uyum bilgisinden doğan sevinç. Nihayetinde, Spinoza Tanrı'nın bazı insanlardan neden nefret ettiğini itiraf eder, başlığı sadece bir ironi veya geleneksel teolojinin eleştirisi olarak okunursa mantıklıdır. Spinoza hiçbir şeyi itiraf etmez, kınıyor. Tanrı'yı insan tutkusu imajında yaratan batıl inançları ve kontrol etme korkusu kullanan dogmatizmi insancıllaştıran cehaleti kınar. Felsefesi özgürlüğe bir davettir. Dizeler olmadan düşünün, korkmadan yaşamak ve oldukları gibi şeylere olan ihtiyacı sevmek. Bu anlamda, tek olası itiraf, Tanrı'da nefret olmamasıdır, bilge insanın terör değil sevinçle düşündüğü sadece ebedi ve gerekli doğa düzeni vardır. Kurtuluş için bazılarını ve kınama için bazılarını seçen nefret eden bir tanrı fikri, Spinoza için, ilahi olan insan sınırlamalarını ve çatışmaları yansıtan antropomorfik hayal gücünün kalıntısıdır. Euthetik'te, nefret, sevgi veya öfke gibi sevgilerin, düşünce ve geniş maddenin, yani sadece sonlu varlıklarda var olan sonlu modların modifikasyonları olduğunu göstererek bu kavramı söker. Tanrı, sonsuz ve kesinlikle gerekli bir madde olarak, tutkuları yaşayamaz, çünkü muhtaç, önyargı veya onu etkileyen bir şeyle ilişkiyi varsayarlar. Eğer Tanrı nefret edebilseydi, o, dış nedenlere bağlı olarak değişime tabi olurdu ve bu nedenle Tanrı olmazdı. Mutlak mükemmelliğin tanımı, nefret, ilahi doğanın barındıramayacağı bir iç çelişki olan varlıkta bir azalma anlamına geldiğinden, olumsuz sevgi olasılığını dışlar. Spinoza, Utica Ü'nün on yedi on yedinci önerisinde, Tanrı'nın sevinç veya üzüntü sevgisinden etkilenmez, sadece Tanrı'daki insan duygularını inkar etmekte kalmaz, aynı zamanda ilahi ahlaki bir yargı fikrini sürdüren teolojik temeli bozar. Nefret, değerli ve değersiz, sevgili ve nefret arasında ayrım yapan bir yargı, bir değer değerlendirmesi varsayar. Fakat Spinoza için, doğa ya da Tanrı, değerler için değil, gerekli yasalar için çalışır. Şeylerin sırasına göre, bir örtüşen olması gerekir, nedensel zincirin arkasında gizli ahlaki düzlem yoktur. Erkeklerin ilahi nefret dediği şey sadece gerçek nedenlerin cehaletidir, Tanrı'ya kendi yanlış anlaşılmalarının sonucu olanı atfetirler. Burada, farklı şekillerde öngörü ve ebedi onaylama doktrini destekleyen Augustinian ve Calvinist geleneği ile eleştirel bir diyalog kurmak mümkündür. Augustine için, Tanrı'nın kötülere olan nefreti anlaşılmaz bir gizemdir, ancak ilahi ihtişam için gereklidir. Calvin için onaylanmama, insan gerekçesine ihtiyaç duymayan egemen bir eylemdir. Spinoza, aksine, bu nedenle gizemden önce bükülmesi gerektiğini kabul etmeyi reddediyor. Tanrı doğa ise ve doğa zorunluluktan uzaklaşıyorsa, o zaman keyfi nefret için yer yoktur.
Nefret, görünen şey, aslında, dürüst ve haksız arasında ayrım yapmayan, ancak nedensel zincire göre etkileri olan doğal yasaların basit bir şekilde işlenmesidir. Bir deprem yanan kurbanlardan nefret etmez, bir yıldırım fulminat yapmak için kötü olanı seçmez. Benzer şekilde, ilahi gazap, anlamadığı olaylar karşısında insan cehaletinin sadece bir metaforudur. Ama sonra, dini düşünce tarihinde bu fikrin kalıcılığını nasıl açıklayabilirim? Spinoza teolojik politik antlaşmada bir yanıt sunar: korku ve umut, kurumsallaşmış dinlerin inşa edildiği sütunlardır. Tanrı'yı cezalandırma ve ödüllendirme fikri, rasyonel anlayışı batıl inançla değiştirerek insanları itaatte tutmaya hizmet eder. Tanrı günahkarlardan nefret eder, gerçekte kastedilen şey, toplumun, dini liderleri aracılığıyla, aşkın ceza tehdidini kullanarak istenmeyen davranışları kontrol etmek istediğidir. Bu nedenle nefret Tanrı'dan değil, onun adına konuşan erkeklerdir. Bu anlamda Spinoza'nın felsefesi, suçluluk ve terör tarafından boğulmuş bir zihin terapisidir. Tanrı'nın nefret etmediğini, nihai ahlaki bir yargı olmadığını, sadece nedenlerden kaynaklanan etkilerin ebedi üretiminin olduğunu göstererek, Spinoza insanı keyfi mahkumiyetin ağırlığından kurtarır. Gerçek ahlak, ilahi yasaları gizlemeye itaat etmektedir, ancak gerekli bir bütünün parçası olduğumuzu ve özgürlüğümüzün aklıma, yani bizi belirleyen nedenleri bilmek olduğunu anlamaktır. Bu perspektiften, günah, Tanrı'ya bir suç değil, bir çeşit köleliktir, bizi kendi iyiliğimize karşı hareket ettiren doğal yasaların cehaleti. Bu noktada ilahi nefret meselesi insan özgürlüğü hakkında bir soru haline gelir. Eğer Tanrı bundan nefret etmezse, kötülük metafizik bir kategori değil, bilgi yoksunluğudur. Kötülük dediğimiz şey, aslında, fikirlerimizin yetersizliği, zihnimiz ve şeylerin gerekli sırası arasındaki bağlantıyı kesme. Spinoza, Utica Atite, özgür adam hiçbir şekilde ölümden daha az düşünmez ve bilgeliği ölümden değil, ölümden değil, yaşamın bir meditasyonudur, yazdığında, radikal bir yerinden olmayı öneriyor, intikamcı bir tanrıdan korkmak yerine, varlığı yöneten yasaları anlamayı aramalıyız. Batitude iyi davranış için bir ödül değil, uygun bilginin doğal sonucudur. Böylece, Spinoza'nın ilahi nefretle ilgili sözde itirafı, aslında bu fikrin mantıksızlığının acımasız bir şekilde maruz kalmasıdır. Hiçbir itiraf yoktur ama bir ihmal, Tanrı'ya atfedilen nefret, aslında, yeryüzündeki şiddeti haklı çıkarmak için cennette tasarlanmış, birbirlerinin nefreti. Spinoza'nın felsefesi kolay rahatlık sunmuyor, bizi seven ya da bizi nefret eden kişisel bir tanrı yok, ama çok daha değerli bir şey sunuyor, gerekli bir bütünün parçası olduğumuzu ve gerçek özgürlüğümüzün bu ihtiyacı berraklıkla kucaklamak olduğunu anlama olasılığı.
Bu anlamda, var olan tek nefret, cehalet için nefrettir ve tek kurtuluş, bilgiyle elde ettiğimiz şeydir. İlahi doğayı, insan tutkularından arındırılmış eşsiz ve sonsuz bir madde olarak Spinozist anlayışı, sadece intikamcı bir tanrı kavramını değil, aynı zamanda aşkın bir ahlaki yargı fikrini sürdüren teolojik yapının kendisini de ortadan kaldırır. Spinoza, etik olarak, Tanrı'nın bir şeye sevgi ya da nefret için hareket etmediği gibi, E bir P otuz iki C bir, E bir P otuz iki C bir, daha radikal bir gerçeği ortaya koymuyor, değil, son kavramının ve bu nedenle ödül kavramı ve dolayısıyla, gerekli ve bu nedenle gerekli doğa ile uyuşmaz. Teologların ilahi nefret dediği şey, Spinoza'nın görüşüne göre, tanımı gereği onları aşan bir prensip üzerinden insan tutkularının bir promeksiyonu yapmaz. Bu yer değiştirmenin derin etik sonuçları vardır. Eğer Tanrı nefret etmezse, o zaman kötülük, mükemmelliğin yoksunluğu veya doğanın kısımları arasında bir çatışma olarak anlaşılırsa, üstün bir iradeye atfedilemez, ancak varlığı yöneten gerekli yasalar hakkında insan cehaletinin bir sonucu olarak anlaşılmalıdır. Bu bağlamda nefret cennetsel bir kararname değil, olayları koşullar olarak algılayan ve dolayısıyla ahlaki yargıya tabi olan karışık hayal gücünün etkisidir. Bir adam Tanrı'nın kötülerden nefret ettiğine inandığında, aslında düzen anlayışını tehdit eden şeyden kendi nefretini ifade ediyor, Spinoza için her zaman içkin ve dışarıdan asla dayatılmayan bir emir. Burada Spinoza'nın eleştirel dehası yatıyor, cezalandırıcı bir tanrı fikrini çözerek, adalet kavramını ortadan kaldırmaz, ancak onu insani sebep bağlamında değiştirir. Adalet, ilahi bir nitelik değil, nedenlerin bilgisine dayanarak gerekli bir ortak yaşam yapısıdır. Filozof, cahilin hayal gücünün ötesine geçen şeylere hayret ettiğini, bilge adamın şeylerin düzenine hayran kalırken, Chollerus tarafından biyografisinde alıntılanmıştır, nefretin üstesinden gelmesinin, insan veya Tanrı'ya yansıtılmasına, nedenselliğin doğru anlayışına bağlı olduğu etik bir yola işaret ediyor. Kötülüğü inkar etmek değil, metafizik bir kategori olarak değil, bilgimizin yetersizliğinin bir etkisi olarak anlamak meselesidir. Bu anlamda Spinoza'nın ilahi nefret hakkında sözde itirafı, aslında teolojik ikiyüzlülük sergisidir. Tanrı'nın gazabını zulmü, savaşları veya istisnaları haklı çıkarmak için çağıranlar, aslında aynı maddenin bir ifadesi olarak çeşitliliği kabul edemediklerini ortaya koyuyorlar. Spinoza, doğada çatışmalar olduğunu inkar etmezi hepsinden sonra, sonlu modlar kompozisyon ve ayrışma ile sürekli ilişki içindedir, ancak bu çatışmaları kutsal tasarım kategorisine yükseltmeyi reddeder. Tanrı'nın nefreti dediğimiz şey, nihayetinde anlamayanların ve anlamadığı için korkuyu anlamayanların nefretidir.
Bu pozisyonun radikalliği, Augustine'den Calvin'e kadar, ilahi egemenliğin kanıtı olarak öngörme konusunda ısrar eden doktrinlerle tezat oluşturur. Spinoza için, öngörme keyfi bir irade eylemi değil, nedenselliğin yapısı. Cessari, var olan her şey ilahi doğaya ihtiyaç duyulur. Kararname tarafından seçilmiş veya başarısız olmaz, ancak değişen derecelerde, mevcut ve oyunculuk gücünü ifade eden modlar. Geleneğin nefret olarak adlandırdığı şey, aslında, bu zorunluluğun cehaletidir ve Spinoza'nın en çarpıcı eleştirisini yönlendirdiği bu cehalete karşıdır. Yani soru Tanrı'dan nefret ediyorsa değil, neden erkeklerin nefret ettiğine inanması gerekiyor. Cevap, bu inancın siyasi ve psikolojik faydasında yatmaktadır. Baskın grupların şiddetlerini daha yüksek bir adaletin icrası olarak haklı çıkarmalarına izin verirken, ezilenler acılarının aşkın bir anlamı olduğu yanılsamasını sunar. Spinoza, bu yanılsamayı sökerken, alternatif olarak sevgi dolu bir tanrı sunmaz, ancak çok daha zorlu bir şey sunar, nefrete dayalı bir etik inşa etme sorumluluğu, insan ya da ilahi olsun, hala köle zihninin bir belirtisi olarak yeri yoktur. Bu resimde, Spinoza'nın gerçek itirafı, Tanrı ile ilgili değil, bizimle ilgili, ona kendi üzücü tutkularımızı atfettiğimizde nefretimizi itiraf ediyoruz. Bu nedenle Spinozist felsefesi bizi kayıtsız bir tanrıya ibadet etmeye değil, bizi tutku döngüsünde sıkışmış tutan kayıtsızlığın üstesinden gelmeye davet ediyor. Uygun bilgi, maddedeki her şeyin birliğini ortaya çıkararak, nefretin durduğu tabanı çözer. Ötesinde bir kurtuluş yoktur, ancak burada ve şimdi olası bir sürüm var, sözde ilahi nefretin aslında, kendi sevginin zorluğumuzun çarpık yankısı olduğunu anladığımızda doğan.